Günaydın arkadaşlar. Bugün 20'deyiz. Wow, bugün 20'deyiz. Şaka gibi. Dın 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 dın. Bugün bunu daha önce hiç denemedim. İsmi yok. Yani 20 yazıyor sadece. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ama kapsülü çok güzel. Şöyle. Bunu merak ediyorum. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Birazdan bakarım siteye. Aa, bu küpeler de çok tatlı. Yine küpe çıktı. Yine halkalar ama böyle farklı gördüğünüz gibi. Evet, bunlar güzel. Bu takvimde gerçekten yani o kadar az şey kaldı ki zaten işte 24'e kadar. 20 şurada. Aa, bu şey. Allık çıktı. Rengi çok tatlı. Yani biraz fazla pembe rengi ama açmak istiyorum. Ay, açamadım. Bu nasıl açılıyor? Birlikte bakalım. Şöyle pembe. Yo, aslında o kadar da yoğun değil. Ben biraz fazla pembe diye düşündüm de bence çok güzel bir rengi var. Evet, bunu sevdim. Blush çıkması da hoşuma gitti. 20 bir tık büyük. Şurada. Ne bu? Yıldız mı? Aa, kuyruklu. Kuyruklu yıldız mı değil? <laughs> Düşen yıldız. Kuyruklu. Neyse, kuyruklu yıldız olsun. Çok tatlı. Dün ay çıktı, bugün de yıldız çıktı. Ayıcıklı kupalarımdan hangisini seçsem diye düşünüyorum. Şu olabilir. Ama şunu uzun zaman kullanmadım. O yüzden bu olsun. Kahveye baktım zaten kapsüllere girdiğimde direkt yani ilk olarak o çıktı karşıma. Ne işte 20. İçinde birkaç nota varmış ama normal espresso kahvesi. Zeg hallo. Kahve çok güzel. Ve kupamız da çok tatlı. Mamuşum patatesli yumurta yapıyor ama annem gerçekten çok güzel yapıyor. Şöyle ilk önce patatesi biraz ne yapıyor patatesi?
Pişiriyorum.
Pişiriyor. Sonra da yumurtası ve en sonunda biraz böyle peynir, pul biber falan koyuyor.
Güzel.
Çok güzel oluyor. Oh my god. Herkesin canı çekecek ama şu an. Neyse şöyle kahvaltı. Yani salatalık, domates falan da var masada. Kruvasan var. Peynir ve kendime rezene yaptım. Mine! Rezene! <laughs> Ve şimdi oje süreceğim. Bu Bordo oje. Bunu çok seviyorum. Eskiden çok da kullandım. Spiked with Style ismi. Dur yakından göstereyim. 360 numara. Üstünden de yine jel bir top coat'la geçeceğim. Ojemi sürdüm. Bu iki kat ama gerçekten o kadar güzel bir renk ki birazdan şu kenarlarını temizleyeceğim. Kombinlere bakmak için bir odama çıktım. Sonra dedim ki Asya, senin kırmızı bir şapkan vardı ve bunu galiba 5 sene önce falan almıştım Zara'dan.
Ama hiç takmadım. Gerçekten hiç takmadım. Dedim Paris için olur mu ya olmaz mı bilemedim. Şu an kısa saçla mesela yakıştı mı onu da bilemedim. Siz yorumlara bırakın, ona göre alırım yanıma. Böyle siyah boğazlı bir triko giyindim. Mesela şapkayla şu an sanki bir tık daha hoşuma gitti. Altına da sade siyah bir pantolon ve siyah kabanım. Olabilir bence. Bilmiyorum, şapkanın bir Paris vibe'ı var. Oh my god arkadaşlar. Bu tam Paris kombini değil mi? Ama bu da biraz fazla sanki. Şöyle bir hırka. <laughs> Şu an kendime bakıyorum da sanki Paris'te yaşayan. Birazdan hani kahvemi almaya çıkacağım. Ya hoşuma gitti aslında gerçekten ama bir tık fazla. Ya böyle gideceğim ama bu da burada da bir kırmızı ruj falan olabilir mesela. Ya da işte böyle gideceğim ama o zaman bunu almayacağım. Ay, error. Nasıl durduğuna bakmak için bir kırmızı ruj sürdüm ve bu olabilir gibi. Çok mat bu arada. Güzel bir ruj. Bu şey pastelin likit mat ruju. 9 numara. Gerçekten çok güzel bir kırmızı. Ama yani şu an makyajım mesela olmadığı için biraz komik duruyor. Ama oldu bence ya böyle. Yani tam emin değilim halde ama siz yorumlarınızı yazın. Ay ben gri ve bordoyu da çok yakıştırıyorum. Şöyle boğazlı gri bir kazak giydim. Şu küpeleri taktım ve bordo ruj sürdüm. Ya bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Böyle şık duruyor. Altına siyah düz bir pantolon, kumaş pantolon. Ve şu Mango'dan aldığım kemer şu an rengi daha iyi belli oluyor. Çok güzel böyle vişne, cherry dedikleri rengi var. Ay bilmiyorum, o kadar fazla kombin var ki aklımda ama bunu sevdim böyle. Aslında şu görünüşü de çok seviyorum. Nasıl yapıyordular onu? Heh, şöyle saç, yani kısa saç da biraz zor çünkü saç zaten kısa ama böyle içine sokulmuş gibi. Ay evet, çok sevdim ve bordo tırnaklarla yakıştı bence. Galiba bu ilk kombin olacak. Yani şöyle o kaza siyah pantolonumla giydim. Sonra da kemeri taktım. Ben bu kemerin rengiyle griyi birlikte çok seviyorum. O yüzden şöyle bir şey düşündüm. Bilmiyorum oldu mu? Oldu bence ya. Ya da işte gri kazak yerine siyah bir boğazlı kazak giyeceğim. O zaman da böyle duruyor. Ama ben sanki griyi daha çok sevdim. Daha bir salaş durdu. İkinci kombinim de çok basic olacak. Şu beyaz kazağı üstüne de böyle bir jean. Hem bordoyla da çok yakışıyor bence. O kemerle de olur. Yani bilmiyorum. O kemeri sonra takmak istersem bu kombinle de takarım. Altına da zaten sadece öklerimi getireceğim. Botlarımı falan getirmeyeceğim. Olur bence. Bu küçük çantam şu kombinle olur bence. Evet, böyle tatlı durdu. Diğer kombine de farklı bir çanta almayı düşünüyorum. Şu süet çantam da olur aslında. Bunun içine daha fazla şey sığıyor. Diğeri çok küçük. Ama ona daha bakarım. Babamın Noel kutusu.
Burada da
Neyse, güzel şeyler. Cips. Çıktı yine bayağı bir şey. Şimdi edite başladım da az önce işte o kutudan çıkan atıştırmalıklardan yedim. Tam yani zamanında getirdi babam da akşam yemeğinden önce. Dayanamadım, cips yedim. Waffle yedik annemle birlikte. İşte ne çıkmıştı başka? Böyle kraker gibi domatesli krakerler çıkmıştı ve çok güzeldi. Ama şu an hiç aç değilim, o yüzden akşam yemeğini pas geçeceğim. Çok sağlıksız gerçekten. Zaten Aralık ayında bu her sene böyleydi. Ben de Aralık ayında beslenme düzenim hep bozuluyordu. Çünkü hep güzel şeyler çıkıyordu ve çok hediye, işte tatlı falan oluyordu. Neyse, Tamara'nın videosunu izledim. O da şu an Paris'te ve aşırı kalabalık arkadaşlar. Şu an Paris sokakları gösterdi. Tıklım tıklım. Ya tahmin ediyordum zaten kalabalık olacağını da bu kadarını beklemiyordum. Bir de biz hafta sonu gideceğiz. Ekstra kalabalık olacak. Ama bu beni şey yapmıyor, korkutmuyor. Sonuçta kız kıza gideceğiz. Güzel olacak. Pozitif düşünelim. Çenemde kocaman bir sivilce çıktı. Yani sivilce de değil, ekstra bir çene çıktı resmen. Sonuçta o cipsleri falan yedikten sonra cildimin şey olacağını düşünemezdim galiba. <laughs> Neyse, birazdan ona bir şeyler sürelim. İnşallah gider yarın. Gitmese de kapatırız artık. Ve arkadaşlar Paris'te, yani Fransa'da genel olarak eczaneler çok meşhur, bilindik. Ben geçen sefer gitmemiştim ve çok aklımda kaldı. Orada cilt bakımı çok daha uygun fiyata satılıyor. Mesela aynı ürün burada da var ama burada iki katı yani fiyat olarak. O yüzden bu sefer gittiğimizde bakmak istiyoruz. Zaten kızlar listeye de koydu. Videoda çekerim. İşte fiyatlara bakarız, markalara bakarız. Güzel olur bence. Aramızda Paris'te yaşayan var mı? Çok merak ediyorum. Aşağıda yorumlara yazsın ya da Fransa'da yaşayan. Önerileriniz varsa onları da aşağıya yazabilirsiniz. Zaten bir planımız var. Yani kızlar bir plan yaptı. Ama güzel bir yer. Sen gitmeye değerse tabii ki gideriz. Sadece bu meşhur yerleri söylemeyin sakın. İşte şef var ya orada pasta yapan Cédric Grolet. Öyle hani uzun sıralarda çok yani beklemeyiz büyük ihtimalle ki her yerde uzun sıra vardır şimdi. <laughs> Ne sürelim şimdi bu sivilceye bilmiyorum. Siz sivilce olduğunuz zaman ne yapıyorsunuz onu şey yapmak için, ya küçültmek ya da işte yok olsun diye? Ben yani rastgele bir şeyler uyguluyorum ama ne kadar iyi bir şey yaptığımı bilmiyorum ya da kötü bir şey. Şu serumu uygulamıştım işte, niasinamid. Ama şimdi tonik uygulasam mı işte tam bilmiyorum. Hani sivilceye ne sürülür? Bazıları hiç dokunmayın, hani rahat bırakın diyor. Ama bence tonik küçültür mü? Azaltır mı? Help me. Bilmiyorum. <laughs> Tonik uygulayacağım. Şöyle. Neredeydi? Heh, şurada. Sadece onu uygulayacağım.
Bakalım bir değişiklik görecek miyiz yarın? Sürekli tırnaklarıma bakıyorum. Uzun zaman oje yapmadığım için yani bilmiyorum, ekstra bir hoşuma gitti sanki. Burada dudak balmımı uygulayacağım ve bunun ne demek olduğunu biliyoruz artık. <laughs> Burada videonun sonunu çekeceğim arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın görüşmek üzere.